Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ecmaîn. Ve en ve men gasabe erden, bir kimse bir bir yer, bir arazi gasp ederse, arazi fegarese fiha, arazi gasp etti, ondan ağaç dikti, ev bena bina dikti, kîle lehu, ona denilir, yani hakim tarafından mahkeme verilir, hakim İkla'il garse vel bina ve ruddaha farigaten. İkla sök, el garse o ağaçları, vel bina binayı, ve ruddaha onu geri ver o yeri, farigaten boş. Yani aynen eski arsa nasıl ha, almışsan öylece ver. Tabi bu eğer o binayla o giras e, kıymeti yerden daha az olursa ha. Hı? Yani yer daha arsa daha kıymetliyse öyle. Yok eğer o bina arsadan daha kıymetliyse o zaman söyle arsa sahibine o bina sahibi, bina daha kıymetli, arsa sahibine arsanın kıymetini verir, helalleşir. Ha fe in kânetil ardu, eğer o yer tenkusu eksiliyorsa bi kal'i zalike, ha, o binayı ve ağaçları sökmekle yerde bir eksilme oluyor, yere bir kusur oluyor. Felil maliki, o zaman ha, malik, malik yani yer sahibi, o arsa sahibi, arsa sahibi için caizdir en yadmene lehu, ona damin olur, o zaman onu üstlenir. Kıymetel binai vel garsi, o binanın kıymetini, vel garsi ağaçların kıymeti meklu'en sökülmüş olduğu halde onun kıymetini verir. Feyekune, o zaman söyle o, o ard lehu malikin olmuş olur yani ha. E, o komple onun olur. Nasıl? Yani adam bir e, arsayı mesela gasp etmiş, üstüne bina yapmış veya ağaç yapmış. Şimdi o bina ağaç sökülürse o bina, o yere, yere zarar verilir. Yani yer zarar görür, arsa zarar görür. Yani çukur olur, bilmiyorum ne olur. Ha, o zaman e, o arsanın sahibi ona binanın ve ağacın kıymetini verir. Ha, ağaç ve binanın kıymetleri tabi ayakta olan değil ha, sökülmüş halde olan ağaç. Tabi şimdi ağaç e, ayakta e, kıymeti daha kıymetlidir. Sökülmüş olan halinden daha kıymetlidir.
Yani neticede bu sökülecek. Sökülmüş haliyle kıymetlenir. O, o kıymetini verir. O binanın ve mesela ağacın sahibi, şey, yerin sahibi o bina ve ağacın kıymetini verir ve hepsi onun olur. Tamam. Evet. Yani hakim ona diyecek bu ağaçları sök. Bu binayı mesela sök, yani yık, götür. Ama yere zarar olacak. O zaman yer sahibi, arsa sahibi onun binasının ve ağaçların kıymetini verir, değeri neyse verir. Ondan sonra hepsi onun olur.
Tam tersi olursa senin, yani bina sahibi e, yer sahibine e, ben bunun yerinin miktarını sana ver dese
İşte diyoruz ya, binanın kıymeti yerden daha çok olsa o zaman ha, bina sahibi yer sahibinden yeri alır, arsayı alır.
olduğu için yani o ben
Hmm. Ve men gasebe sevben, bir kimse gasp ederse sevb, bir, bir kumaş, kumaş. Bir kumaş gasp etti, fesebagav ahmere. Yani beyaz bir kumaş, yani renksiz bir kumaş e, gasp etti. Fesebehu boyadı, ahmere kırmızıya boyadı. Ev seviken veyahut un, kavrulmuş un, sevik yani un, un gasp etti, fellettehu onu karıştırdı bir semnin yağ, yağladı. Un yağladı. Ha. Fe, şimdi yani o onun da hakkı geçti değil mi? Elbiseyi gasp etti birisinden, boyadı. Ha. Onu gasp etti, içine yağ koydu. Onun da hakkı geçti. Fesahibu bil hiyar. O zaman o elbisenin onun sahibi muhayyerdir. İnşa dilerse dammenehu, dilerse onu dammene o gasbı, o gasp edeni tadmin eder, yani onu tazminata mahkum eder, yani onu sorumlu tutar. Kıymete sevbi ebyat. Beyaz, beyaz olduğu halde o kumaşın kıymeti ne kadarsa bana ver, tamam sen o sen olsun. O ve misle sevik, ha ve o onun mislini vermiş. Aynısı gitti zaten, o onun içine yağ karıştırmış. Onun misli ka kaç kiloydu? Mesela on kilo ondu. on kilo onumu ver. O kadar. Ve sellemehuma li. Bana onun kıymetini ver diyor. Elbisenin sahibi diyor bana o beyaz elbisenin kıymetini ver ve o onun mislini bana ver. Bunlar senin olsun. İsterse böyle yapar. Ve inşa'a dilerse ehazehuma, o elbiseyi boyadıktan sonra, o onun yağlandıktan sonra alır ve damine kendisi üstlenir. Mazade sebgu ve semnu fîmaha. O boyanın artırdığı ve yağın artırdığı kıymeti kendisi üstlenir.
Kendisi verir. Ve men gasabe aynen, bir kimse bir aynı yani bir malı gasp etti. Fegayyeba götürdü, kaybetti bak. Men gasabe aynen, bir malı gasp etti, fegayyebaha onu kaybetti. <clears throat> Fedammenehu'l maliku kıymetaha melekehel gasibu vel yani kaybetti yani yok dedi yani yoktur dedi.
Evet.
Bit, gitmiş. Lan ne yaptın? Getir yok. Fedammenehu'l maliku kıymetaha tamam. O zaman he? Malik de onun kıymetini ona tadmin etti. Yani onun kıymetini ondan aldı yani. Ulan ver işte koyunu mesela koyunu götürdü kaybetti. Malik de onun kıymetini ondan aldı. Koyunun kıymetini aldı. Değerini aldı. Melekehel gasib. Gasib işte ona o, o, o malı artık malik olmuş oldu yani.
Evet.
Hı? Ya o koyun artık onun olmuş oldu yani.
Evet.
Hı. Vel kavlu fil kıymeti kavlu gasibi. Ha. Orada kıymet, kıymeti, değeri ne kadardır? Onun için tartışırlarsa o gasip yani gasp eden sözü orada geçerlidir. Yani hakim lan söyle değeri ne kadar? Ha. Mesela o diyecek yüz lira. Koyun sahibi diyor yüz yirmi lira. Onun sözü geçerli.
Evet.
Gasip gasip. Tabi ma yemini ha. Yemin içer ki bunun değeri bu kadardan fazla değil diyecek yani. Ha, yemin içer. İlla en yukimel maliku, illa ki malik yani koyun sahibi kaldırırsa el beyinete şahit. Getir bir eksere min zalike şahit getirdi ki koyun değeri yüz yirmi liradır yani daha. O diyor yüz lira. Koyun sahibi şahit getirirse ki yüz yirmi liradır, yüz elli liradır. Ha o zaman o koyun onun hakkı ona verilir. Şimdi koyunun kıymetini verdi. yüz lirayı verdi. Fe in zaharetil aynu ba'de zalike. Ha o koyun sonradan e, meydana çıktı. Ha, adam koyun işte olsun, ha, öküz olsun değil mi?
Evet.
Ha, meydana çıktı. Ha. Ve kıymetu ekser mimma damine. O çıktıktan sonra kıymeti ekser daha fazla mimma damine o üstlendiğinden yüz lira vermiş.
Evet.
Koyun meydana çıktı. Yani meydana çıktığında kıymeti o öncekinden daha fazlaysa vakat damina bi kavl malik. Ha, ha.
O evet o gasp, o koyunu gasp eden o yüz lira o kıymeti üstlenmişti bir kavl malik. Yani koyun sahibinin sözüyle üstlenmişti. Koyun sahibi bana yüz lira ver demiş, o da yüz lira vermiş. Ev bi beyineti akamel malik. Veya şahitlerle Malik yani koyun sahibi şahit getirmişti. İşte yüz yirmi lira, o da ona o yüz yirmi lirayı vermişti. Ha. Ev bi nukul gasbi an yemin. Ha. Veyahut ne söyle gasip yeminden geri kalmış, yani yemin içmemiş, ama Malik yemin içmiş. Dedik ya gasip yemin içecek ki gasp eden kıymeti budur. Ha, nukul yani nukul etmiş, yani yemin içmemiş, Malik belirlemiş. Malik yemin içmiş. Ha. O zaman felâ hıyâre maliki. Şimdi artık Malik'in muhayyerliği kalmadı. Çünkü o değer Malik'in rızasıyla verilmişti. Malik onu razı olmuştu, şahit getirmişti, gasip yemin içmiş, o yemin içmiş. Yani o, ala kulli hal o razı olmuştu. Şimdi koyun meydana çıktıktan sonra artık geri dönüşü yok. Ama o inkâ damina, o koyunun kıymetini üstlenmişti bir kavl gasibi ma'a yemini. Bak ha. Ya, gasip ya o koyunu gasp eden yemin içmiş. İşte bu koyun bu kadardır. O zaman yüz lira ne söyle vermişti Malik'e. Sonra koyun meydana çıktı ki yüz yirmi lira, yüz elli lira. O zaman fel maliku bil hiyar. Malik o zaman yani koyun sahibi muhayyerdir. İnşa'a dilerse emde damane. Ha, o damanı imza eder. Yani onu geçerli kılar. Yani tamam ya yüz lira vermiş. Tamamdır yani. O ne söyle gasibin yani gasp edenin üstlendiği o verdiği tazminatı imza eder. Yani ne yapar? Onu geçerli kılar. Tamam yani geri dönmez. Ve inşa dilerse ahazel ayne, ha, o koyununu geri alır ve raddel ivade, o ivazı geri verir. İvaz işte o aldığı yüz lira dedik ya. Hmm. Ve veledul maksubeti ve nemauha <clears throat> ne söyle ve semerul bustanil maksubi emanetun fi yedil gasib. Aha. Ve in heleke fela damana illa en yeteadda fiha ev yatluba malike feyemnahu iyyahu. Tamam. Ve veledul maksube, gasp edilen bir malın mesela bir, bir inek gasp etmiş senden. Ha, gasp ettikten sonra mesela onun yanında doğurdu. Bak veledul maksube. Ve nemauha, onun neması, onun artması. Mesela bir inek e, sen yanında zayıftı, o senden gasp ettikten sonra mesela e, tavlandı mesela. Hı? Hı.
Değil mi? Nema o, ha, onun veya bir koyun gasp etti, o koyunun yünü yoktu, yünü oluştu. Yün, yün. Nema işte onun a, a, gelişmesi, artması. Ve semeretul bostanil maksub. Ha, gasp edilen bir bahçenin meyvesi. Ha, birisi senden bahçeyi gasp etti. Evet. Ondan sonra meyve verdi. He. Bunlar hepsi de emanetun fi yedil gasibi. Gasibin elinde emanettir. Yani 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 daman değildir ha. Yedu yedu emanet. Emanet ne? Nasıl ne, nasıl emanettir? Fe in heleke evvelad o nema o semere helak olursa, yani bir afet-i semavi onun sonra kusuru olmadan fela damana aleyh. O sorumlu değildir ha. İlla en yeteadda fiha. Ha. Taaddi eder yani nasıl? Yani kendisi yer veya kendisi mesela bahçenin kapısını açar insanları, yani serbest gelin gidin yiyin diyor, değil mi? Veya onun veledini başı boş bırakmış, yani taaddi eder, kusur yaparsa sorumlu olur. Ev yatluba veyahut malika, maliki gelmiş istemiş feyemna'ya vermemiş. Ya o, o koyunumun veledini ver veya o mesela ineğimin yavrusunu ver demiş, vermemiş. Ondan sonra helak olursa o zaman sorumlu olur. Hmm. Ve ma nakasatil cariyetu bil vilade. Ve ma o şey ki nakasatil cariyetu, yani nakasatul cariyet bil cariye, bir cariyeyi gasp etti. Ha. Mesela bir, sen cariyeni gasp etti mesela diyelim. Cariyen onun yanında doğum yaptı. O doğumla ona onun kıymetinin eksildiği o mesela o eksik e, eksi ha, onun kıymetinden eksilen, yani viladetten dolayı, doğumdan dolayı onun kıymetinden eksilen o miktar fi daman gasibi, gasibin damanında üstünde, onun sorumluluğundadır. Yani onu mesela o eksikliği vermesi lazım. Fe in kana fi kıymetil kıymetil veledi vefaun bihi. Eğer o veledin kıymetinde ifa ediyorsa, yani kafi oluyorsa o noksanı, o mesela o eksikliği gideriyorsa cübiren noksan bil veled. O noksan veledle kapatılır. Yani ona veled verilir. Yani mal sahibi, yani cariyenin sahibi cariye velediyle beraber verilir. Veled o o noksanı, o kıymeti, o, o eksikliği kapatıyorsa tamamdır. Ve sakate damanu an gasib. Artık onun o sorumluluğu gasibden kalkıyor. Yani çünkü viladetten dolayı mesela eksik olmuş bir eksik ve o aynı o veled o eksiği doldurmuş bak. Ne değil mi? Yani doğumdan dolayı bir eksiklik olmuş. O çocuk o eksikliği dolduruyor. Yani çocuğun kıymeti o da abdir ya. Ha, o e, o e, eksiklik ondan dolayı olmuş ve o eksikliği de o dolduruyorsa artık biz geri verir. Yani cariye velediyle beraber geri verir. Ha, bir mesela bir tazminat ödemez. Gasip yani ha. Ve la yadmanul gasibu menafi'a ma gasabehu İlla en yankusa bistimali feyaremen noksan. Ve la yadmanu damın olmaz gasip malı gasp eden menafi'a ma gasabehu. O gasp ettiği malın menfaatlerine damın olmaz. Yani mesela bir senden bir at gasp etmiş, binmiş. Senden bir ev gasp etmiş, oturmuş. Senden bir abd gasp, gasp etmiş, çalıştırmış. Yani normal o menfaatlerine damın olmaz. İlla en yankuse mistimalihi. Ha, o kullanmakla bir yıprama payı, yani yıpranmış, yıpranmış. Ha, kıymeti eksilmiş. Ha, feyagramen noksane. İşte o noksana garim olur. Yani o noksanın söyle o eksikliğe söyle e, borçlanır, borçlanır. Heh. Yani onun söyle o eksikliği vermesi lazım. E, üstlenir. Ve izâ istehlekel muslimu hamre zimmi ev khinzire damine kıymet. Bak istehleke helak ederse Müslüman hamre zimmi, ha söyle zimmi, zimmi o ehli kitap Yahudi ve Hristiyanın içkisini helak istihlak ederse ev khinzire o khinzirini söyle onun domuzunu damine kıymetehuma. Hmm. Hmm. Evet. Demek ki istehlekel müslimu hamre zimmi. Müslüman zimminin içkisini ihlak etti yani tüketti.
Yani kendisi mi içti veyahut mesela yani helak etti. Ha. Ve onun domuzunu nasıl öldürdü, he? Helak etti. E, damine kıymet, kıymetlerine damin olur. Yani niye? Çünkü bizim yanımızda sirke neyse onların yanında mesela hamir odur yani. Bizim yanımızda sirke kıymetli değil, mal değil mi? E, hamir de onların malıdır. Ha. Bizim yanımızda koyun neyse hınzir de onların yanında odur yani. Onların kıymetini üstlenir, onun kıymetini verirdi. Yani onu mahkeme verseler hakim ona onu ödetir yani. Ha, ve in istehlekemel müslüman alel müslim lem yadman. Ha, bir Müslüman bir diğer bir Müslümanın yanında içki görüyor, onun döküyor. İçki görüyor, onun yanında domuz görüyor, onu öldürüyor. Mesela ha, lem yadman, onu üstlenmez yani. İyi etmiş yani. Onun sazını görüyor, kırıyor. Değil mi? Haram şeyleri itlaf etmekle damın olmaz. Heh. Çünkü Müslüman, bunlar mal değil, Müslümanın malı olamaz bunlar. Hı? Onun için orada tazminat ödemez zorunda değil. Tazminat ödemez. Hmm. Evet. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.